Evet, şimdi geldik ilanların, kiralık ve satılık ilanların listelenmesine. Bu bayağı basit olacak zaten. Buraya geliyorum. Şunun aynısını aldım. Buraya yapıştırdım. Burası advert rent, yani kiralık için. Kiralık ilanları listelerken şöyle yapacağız. Var rent eşittir adverts list x x nokta hmm, station tablosuna gideceğiz. Station'a nasıl gidiyorduk? Tablosundan station, daha sonra oradan station name, yani durumu kiralık olan ilanları burada listeleyecek. Bunu da buraya atıyorum. Burada tüm ilanlar listelenecek zaten. Biz Home'da, Home'da değil, ilanları nerede listelemiştik? View Components. Burada ilanları listelediğimiz, tüm ilanları listelediğimiz sayfa burası. Şunu da buradan alayım. Resimleri de bu şekilde yapıştıralım. Şimdi bu home ana sayfadakinin aynısı olacak. Biz home index'te ne yapmıştık? Buraya advert all'u komponent olarak vermiştik. O yüzden ben advert all'daki sayfanın aynısını alacağım. Burada tüm ilanlar geliyordu. Ben kiralık menüsüne tıkladığım zaman burada sadece kiralık ilanlar gelecek. Ama aynı home index'teki sayfanın aynısı, aynısı olarak gelecek. Fakat tüm ilanlar değil, sadece kiralık olanlar gelecek. Şimdi ekledim. Daha sonra bunları menüde linklerini veriyor olacağız. Şimdi birazdan oluşturulacak. Daha sonra buradan advert all'dan kopyaladığım about me'yi buraya yapıştıracağım.
Buraya yapıştırıyorum. Tamamdır. Bunu da şuraya alayım. Kiralıkları yaptık. Layout'tan bunun da linkini vereyim. Ana sayfaya vereyim önce. Home index'e gidecek. Kiralıklarda advert'in içindeki advert rent, satılık olan da advert sale'e gidecek. Şimdi gelip bir de bunun aynısından kopyaladım. Buraya geldim. Burası da sale olacak. Burası satılık. Bundan da bir tane view oluşturalım. Şimdi bunu da advert rent'ten olduğu gibi kopyalıyorum. Advert rent'e geldim. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Burayı da advert sale olarak değiştiriyorum. Şimdi gelip çalıştırayım. Evet, şimdi açıyorum. Açıldı. Şimdi kiralığa tıklayacağım. Tıkladım.
Bakın gördüğünüz gibi sadece kiralık olan Ankara ilanı geldi. Tasarım olarak biraz buraya yukarı kaymış, onu düzeltiriz. Bakın burada satılık. Ana sayfada slider eksik. Ana sayfada slider var. Bunu biz ne yapacağız? Rent materyali ekleyeceğiz. Peki. Bir ana sayfada burada form var. Bu formu da kopyalayacağız. Zaten bunu kopyaladığımız zaman bir komponent içine alacağız. Daha sonra komponentten ilgili yerlere çağıracağız. Bunu da aldım. Slider'ın hemen altına yapıştırdım. Tamamdır. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Ne yaptık? Buraya ana sayfada olan slider ve slider'ın altındaki filtreleme formunu buraya yapıştırdık. Tekrar çalıştırıyorum. Bu şekilde ne olacak? Üstte onlar gelecek. Menünün altında onlar gelecek. Bizim ilanlar da aşağı kaymış olacak. Sayfa düzeni bu olacak. Kiralığa tıkladım. Bakın şimdi düzeldi. Satılığa tıkladım. Bakın ana sayfadaki gibi oldu. Buradan detaylarına gidebiliyoruz. Evet, bu şekilde olacak. Daha sonra da oradaki formu artık kodluyor olacağız. Bir sonraki derste oradaki filtreleme formunu yapalım.